Merhaba içeriğime hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için güzel bir menemen hazırlayacağız. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Bu tartışmayı sizlere bırakıyorum. Ben soğanlı yapıyorum. 5 tane yumurta, birazcık doğranmış domates, birazcık biber, biraz soğan, tereyağı, şöyle bir kaşık salça. Tabii ki kış domatesinde, kış biberiyle yapılan menemende biraz renk sorunumuz olmasın diye birazcık salça kullanacağız. Şöyle tavanın zeminine de bir miktar sıvı yağ. Bakalım, bu da benim menemen tarifim olacak. Pusula Çağlayan ailesinde bir menemen tarifi olacak. Ya menemen tarifi çok çeşitli var. Ya bir de benimkini deneyin. Bakalım bu tariften memnun kalacak mısınız? Beğeni, like'a atmayı unutmayın beğenirseniz. Abone olmayan takipçilerimiz kanalımıza abone olsun. Bu güzel aileye katılsın. Birlikte yeni çalışmalar yapmaya devam edelim. Maç. Evet, yağımızı ısıttık. Şimdi yavaş yavaş işlemlerimize başlıyoruz. İlk etapta şu tereyağımızı da eritelim. Sıvı yağımızın içine tereyağımızı da ilave ettik. Yağsız menemen bir işe yaramaz. Evet, şimdi yavaş yavaş öncelikle soğanlarımızı güzelce kavurmamız gerekiyor. Çünkü soğanlar diri olduğu için soğanı kavurmaya başlıyoruz. Tabii ki bunun içine salçamızı da ilave edelim. Çünkü salça da zor şey yapar. Menemen tarifimizde kes yapıştır yapmayacağız. Doğaçlama bir çalışmamız bu. İçeriğimiz kesintiye uğramayacak. Valla sıkılırsanız da sıkılırsınız. Biraz püf noktaları kaçırmayın diye. Yani bu akıllı telefon dünyası çok hızlı tüketime geçti artık. Yani biz de içerik üreticileri olarak sizlerin hızına yetişmeye çalışıyoruz ama bazı şeyler de yani çok hız içerisinde anlaşılmaz. Yani püf noktaları görmeniz için içerikleri tam zamanlı seyretmek zorundasınız. Bunun için üzgünüm yani. Yemek lezzeti o kadar hızlı olmaz. Zaten hayatı biraz yavaşlatmak lazım. Yani hiçbir şeyin tadını alamaz hale geldik bu hızdan dolayı. Mobil hıza yaşamımızı biz uydurmayalım. Biraz hayatın tadını alabilmemiz için yavaşlayalım bence.
Daha lezzetli ve düzgün olur hayatımız o zaman. Şöyle yavaş yavaş biberimizi de ilave edelim. Şöyle tuzumuzu da her zaman içeriklerinde söylüyorum. Ben kaya tuzu kullanıyorum yemek bu şeylerinde. Çünkü deniz tuzu kullanmıyorum. Zorunluluk durumlarını bilemem ama deniz tuzu tansiyonu daha hızlı yükselttiğini düşünüyorum. O yüzden ben deniz tuzunu tercih etmiyorum. Mağara kaya tuzları daha değerli benim için. Evet, şu güzel domatesimizi de ilave edelim. Yani şöyle ekranı yaklaştıralım. Kokusu size ulaşıyor mu bilmiyorum ama muhteşem oldu. İnanılmaz kokuyor, söyleyeyim. Evet. Şimdi yumurtamızı da ilave ediyoruz şöyle. Ben genelde bu yumurta işlerinde yumurtayı pek çırpmayı sevmiyorum. Yumurtayı çırptığınız zaman omletimsi bir şey oluşuyor. Ben o lezzetten hoşlanmıyorum. O yüzden böyle tavanın içerisinde yumurta kendi şeklini alırsa daha bir lezzetli oluyor. Şöyle her alana bir yumurta karışımı sağladıktan sonra bırakacağım kendi haline biraz şöyle pişecek. Omleti mümkün olduğunca böyle har ateşte yapın. Ateşini kıskanmayın. Zaten menemen dediğiniz 10 dakika bile sürmüyor yani.
Çok fazla yağ da boğmayın. Böyle tadında olduğu zaman yumurtaları pişme şeyini kendinize sevdiğiniz şeye göre ayarlayıp kapattığınızda suyunu da kaybetmemiş olacak. O zaman MasterChef'teki jüri şeflerimizin söylediği gibi şamandıra yapacağız. Evet. Benim menemenim bitti. Şöyle ekmeğimizi alırsak şeflerimizin yaptığı gibi şöyle sıcağıyla bir şamandıra yapalım hemen. Lezzetten konuşamadım. Muhteşem oldu. Afiyet olsun. Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz aboneliğinizi gerçekleştirin. Bu güzel ailenin büyümesine destek olun. Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan ailesi.